Resulina ve Habibina Muhammed ve sahbihi ve sellim teslimen kesiren kesira. Değerli kardeşlerim, hep nefsin terbiyesi terbiyesi diyoruz ya, nefis terbiyesi. <clears throat> İnsana nefsinin düşman olduğu, <clears throat> nefsinin arzularını yerine getirmemesi gerektiği. Aslında insan nefsiyle arkadaş olabilir de, nefsini iyice tanıdıktan sonra bu mümkün oluyor. Nefsini tanımadan insan nefsiyle arkadaşlık ettiğinde birçok konuda nefis o insanı, sahibini aldatabiliyor, kandırabiliyor. Ya da nefis zaten insanın kendisi. Ya da insan kendi acemiliğinden, kendi hevesinden, kendi hırsından, kendi hasedinden, şunundan bunundan aldanabiliyor. O yüzden nefsi iyice tanımadan nefisle arkadaş olmak mümkün değil. Nefsi iyice tanımak lazım. Nefsi iyice tanımak lazım. Ne istiyor? Neler istiyor bizden? Niye istiyor? Eğer ki istediği şeylerin bize hemen o anda yaparsak veya bir zaman sonra ya da uzun bir zaman sonra zararı dokunacak şeyler istiyorsa onu biraz böyle durmak, orada biraz düşünmek lazım. Peki insan nefsiyle ne zaman arkadaş olabilir? Ne zaman dost olabilir? Nefsini mutmain derecesine getirebilirsen, nefsini mutmain derecesine getirebilirsen, yani nefis mutmain bir nefis haline gelirse, gözü tok, gönlü tok, gördüğünü istemeyen, istediği şeyleri seçen, seçtiği şeyler içerisinde çok daha dikkatli davranan, böyle bir hale gelmişse nefis, o nefisle arkadaş olunur. O nefsin ye dediği yenilir, iç dediği içilir. O zaman korkacak bir şey yoktur. Ama nefis mutmain derecesine gelmemiş, tatmin olmamış bir nefisle berabersen, işte o zaman aldatıyor seni bir şekilde. Tatmin değil çünkü, mutmain değil. Aç nefis. Ne yapar? Olur olmaz her şeyi ister. Haram demez, helal demez, yazık demez, günah demez. Değil mi? Şüpheli demez, şüphesiz demez, ister.
İşte böyle bir durumda dikkat etmek lazım. Böyle bir durumda dikkat etmek. Peki nefsin mutmainliğini neye benzetiyorlar büyüklerimiz? Şah Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri şuna benzetiyor. Diyor ki görmüyor musun o ehlileştirilmiş köpeği? Et yemeye meyyal olduğu halde, onunla donanımlı olduğu halde avcı avını vuruyor, o eti yemeden alıp sahibinin önüne getiriyor. İstiyor, yer, ona göre de donatılmış. Et yemeye donatıldığı halde o eti yemiyor, getirip sahibinin önüne koyuyor değil mi ağzıyla? Yine bir başka örnek veriyor. Görmüyor musun o yırtıcı kuşları diyor. Et yemeye meyilli oldukları halde avcının sahibinin vurduğu avı hiç yemeden, zarar vermeden gidiyor, uçuyor, gagasıyla alıp getirip sahibinin önüne koyuyor. İşte nefsi bu hale getirebilirsek, yani nefis meyyaldir, İster. Et ister, süt ister, her şeyi ister. Ama nefsi istediği halde yemez veyahut da gerekmediği zaman yemez ya da şüpheli gördüğü zaman yemez ya da haram gördüğü zaman yemez, yaklaşmaz hale getirirsek eğer, işte bu nefis mutmain olmuş, tatmin olmuş bir nefistir. Aynı o köpeğin durumu gibi, aynı o yırtıcı kuşun durumu gibi. Biliyorsunuz o şahinlerle falan bu Asya tarafında, bu Türkiye Cumhuriyetlerde falan genellikle avcılık yapılır. Avcılık yaparlar. Sahibi avlar, omzundadır onun, fırr diye gider uçar, dağları, ağaçları aşar, o avcının sahibinin vurduğunu, avladığını alır getirir, sahibinin önüne koyar. İşte nefsi tatmin etmek, mutmain etmekte Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri bu örneği veriyor. Bu örnekleri veriyor. Şimdi bu duruma gelmiş bir nefis, meyyal olduğu halde durmasını bilen, meyyal olduğu halde susmasını bilen, meyyal olduğu halde kaçmasını bilen bir nefis tatmin olmuştur. İşte bu tatmin olmuş nefsinde ye dediği yenilir, iç dediği içilir. Çünkü gerekmedikçe yemez. Gerekmedikçe istemez. Senin başın belaya koymaz. İstedikleri de helaldir, damıtılmıştır, arıtılmıştır, süzülmüştür.
Ayrılmıştır ve nedir? Bugün tabiriyle helal gıdadır, helal yoldandır, helal yerdendir. İşte onu iste, al, korkma, ye. Böyle deyince de şunu da anlamayalım. Müslümana helal olan her şey alabilir de yiyebilir de. Hayır, hayır, bunu da anlamayalım. Bakın, nefsi mutmain etmek gerekmedikçe helal de olsa yemekten kaçınmak demektir. Şüpheli de olsa ondan kaçınmak demektir. Tıka basa yememektir. Vurup kafayı saatlerce uyumamaktır. Boş boş konuşmamaktır. Konuşmak helal. Uyumak da helal. Yemek de helal. Ama bunların bu helal olmasına rağmen mutmain olmuş bir nefis demek, bunlara rağmen bunlardan sakınan, bunlara rağmen, bu helalliğe rağmen bunları fazlasıyla kullanmayan demektir. Evet. Geylani Hazretleri Kaddesallahu sirruhum, ey haris kişi diyor. Bana diyor ha. Ey yemek için acele eden kişi, senin kısmetinde bulunan her şey senin için yaratıldı. O halde onu senden başka kim yiyebilir ki? Giyeceğin elbise, oturacağın ev, bineceğin binek, kendisiyle evleneceğin kişi senin için yaratıldı. O halde onları senden başka kim elde edebilir ki? Bu cehalet neye? Bu durumda sende ne sebat var, ne akıl var, ne iman var, ne izzet var, ne de celal sahibi Allah'a güvenin var diyor. Evet, işte harislik yapmamak lazım. Nefsi haris alıştırmamak lazım. Yani harislik nedir? İhtiras. Hep anlattık birkaç sohbette ihtirasın, muhterisliğin ne olduğunu. Nefsi ihtiraslı bir halde tutmamak lazım. Mutmain hale getirmeye çalışmak lazım. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu nasıl yapacağız? Bunu da bence Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki mümin şeytanını zayıflatır. Müminin şeytanı çok zayıftır, çok cılızdır. Düşkündür, bitkindir. Neyle yapar bunu? Takva sahibi bir mümin bunu şununla yapabilir. Allah'a zikirle yapabilir. Zikrullah ile mümkündür. Nefsin belini, nefsin kafasını ancak zikrullah ile, takva ile ezebiliriz.
Nefsi ancak onunla dizginleyebiliriz. Nefsin muhteris halini ancak onunla gemleyebiliriz. Nefis ister yoksa. İster. Helal dinlemez, haram dinlemez, ister. Bakın şimdi bayram değil mi? Bayramda ne diyorlar? Herkesin telefonuna geliyor. İhtiyaç kredisi, bayram kredisi, gel kardeşim diyor. Niye dosta düşmana gidip avuç açıyorsun ki? Biz burada hazırız diyor. Niye gidip ona buna el açıyorsun diyor. Gel ihtiyaç kredin bak hazır 5.000, 10.000, 15.000, 30.000 ne istiyorsan var diyor. Ne yapıyor seni? Nefis ona doğru itiyor. Şu anda Müslüman, mümin, inanmış, alnı secde gören, rüküye varan Müslüman belki bu bayramda, belki de zan yapmayalım, birçoğu diyelim, aldı bundan gitti bankadan aldı. Aldı. Belki de kurbanını da o parayla kesecek olanlar var. 250 lira, 250 lira, 350, 350, 500, 500 ödersin diyor. Niye dosta düşmana avuç açıyorsun? Gel diyor, gel. İşte nefis ister. Helal dinlemez, haram dinlemez. Muhteristir, ihtirası vardır. İşte bu muhterisliği, bu ihtirası yok etmek, tatmin etmek, nefsi mutmain derecesine getirmek, ondan sonra nefisle arkadaş olunabilir ancak. Ondan sonra o nefis sana arkadaştır. Ondan sonra o Müslümanın arkadaşı olabilir. Ondan sonra o Müslüman kişi o nefsiyle dost, arkadaş olup onun ye dediğini yiyebilir, iç dediğini içebilir. Oraya kadar nefis mutmain olmamışsa bil ki aldatacak seni. Bil ki aldatacak, bil ki kandıracak. İşte bu da nasıl, neyle mümkün? Takva ile. Neyle mümkün? Allah'a zikirle mümkün. Neyle mümkün? Nefsi ıslah etmekle mümkün. Az yemekle mümkün, az konuşmakla mümkün, az uyumakla mümkün, ibadet ve taatleri devam etmekle mümkün, 5 vakit namazı cemaatle kılmaya çalışmakla mümkün, 5 vakit namazı kılmakla mümkün. Nefis, yani terbiye, diyelim ki bir mektebe terbiyeye verdin nefsini, o mektebin kurallarını uygulamak zorunda. Ya da doktora gittin, ya doktorun elinden o ilacı alacaksın, ya da doktorun tavsiye ettiği ilaçları alacaksın.
Ancak öyle şifa bulabilirsin. Ancak öyle iyileşebilirsin, değil mi? Başka türlü mümkün değil. Doktorun verdiği ilaçları kullanmazsan, yani takvaya sarılmazsan, yani zikrullah'a sarılmazsan, yani günde bir defa virdini çekmezsen, verdiğin sözü yerine getirmezsen, horul horul uyur, sabah namazlarını 1, 2, 3, 4 sırasıyla yok edersen, nasıl olacak da o nefis mutmain olacak? Neyle tatmin olacak? Sabah kalktığın zaman senden muhteris bir şekilde isteyecek o nefis. İsteyecek senden. Ya da seni bir şeye alet edecek. Hep yemek içmek anlamayalım ha. Hep yemek yani böyle yemek, nefisi yemek içmekle anlamayalım. Neler istiyor nefis? Neler istiyor? Bindiğin arabayı 6 ay sonra beğenmiyorsun, yenisini istiyor. Oturduğun evi birkaç sene sonra beğenmiyorsun, yenisini istiyor. Biraz da imkanın varsa seni o tuzaklardan birine düşürüyor işte. İmkanın yoksa sana imkan açıyor, imkan yolları açıyor. Şeytan nefsi dürtüyor. Git diyor kredi al, ne var diyor, ayda 1000 lira 1000 lira kira öder gibi ödersin diyor. Kısaca değerli kardeşlerim, nefis tatmin olmadıkça insanın en büyük düşmanı olabiliyor. Nefis muhteris olduğu sürece sahibinin en büyük düşmanı olabiliyor. Ona en büyük düşmanlığı yapıp helake kadar götürüyor. Daha ötesi var mı? Niye? Şeytanı zayıflatmak, nefsi dizginleyip mutmain hale getirmek ancak takva ile mümkündür. Ancak amelle mümkündür. Ancak zikrullah ile mümkündür. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kur'an buyruğu bu. Kalpler ancak, nefisler ancak neyle tatmin olur, mutmain olur? Allah'a zikirle. Allah'a zikirle tatmin olur. Sadece zikir yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki. Haramdan kaçınacaksın. Helal yoldan kazanmaya, helal yoldan rızıklanmaya çalışacaksın. Rızkını helalinden temin etmeye çalışacaksın. Yetti mi? Yetmedi. Ne yapacaksın? Doğru sözlü olacaksın. Yalan söylemeyeceksin. Müslüman kardeşin hakkında yalan konuşmayacaksın. Kendi 3-5 menfaatin için zan yapmayacaksın. Gıybet etmeyeceksin. İftira etmeyeceksin.
Varsın o menfaatim olmasın diyeceksin. Ben niye yalan söyleyeyim diyeceksin. Nefsi niye azdırayım? Nefsimi azdırdığım zaman dizginleyemem. Zaten normalde durmuyor. Bir de azdırırsam onu nasıl dizginleyeceğim deyip düşünmen lazım. Azdırmaman lazım nefsini. Yalanla, gıybetle, iftirayla, zanla, suizanla azdırmayacaksın. Tutamazsın. Alır seni götürür. Azmış, ürkmüş bir hayvan gibi götürür. Düşünün, ürkmüş bir hayvan üzerinde giden insanı bir yerden atacak seni. Bir yere çarpacak seni. Bir yerden, bir uçurumdan seni savuracak. Ürküttün artık, azdırdın o nefs. Azdırdın artık, nasıl mutmain olacak o? Değerli kardeşlerim, bunu tabii ki şeytanın birçok oyunları var. Nefis tatmini için, nefsini mutmain etmek için yola düşen salikin, yola düşen müridanın, yola düşen Müslümanın, müminin, iman edenin önüne bin bir türlü oyunlarla çıkıyor. Bin bir türlü oyunları var şeytanın. İşte bu şeytanı da zayıflatmak, bu şeytanı da cılızlaştırmak. Allah dostlarından birine şeytanı demiş ki ben sana geldiğim zaman seni azdırmak için görevlendirilip ya da kendime bu görevi verip geldiğimde kurbanlık bir hayvan koç gibiydim. Şimdi bir serçeye döndürdün beni demiş. Nasıl oldu bu demiş. Nasıl yaptım ben bunu? Takvanla, zikrinle, seher vakti kalkmanla, gözyaşınla, imanınla, ihlasınla, teslimiyetinle, yalvarmanla, yakarmanla, Allah'ın huzurunda sürekli ibadetinle, taatinle, samimiyetinle beni serçe haline getirdin. Artık iş yapamaz haldeyim. Seni azdıramaz durumdayım. Sana vesvese veremez haldeyim. Ya Rabbi nefisleri tatmin olanlardan eyle. Amin. Nasıl olacak? Bayram geliyor, 10 gün tatil. Peşinden bankalar hazır kredi dayıyorlar Müslümana. Haydi bakalım borçlan harçlan bankaya, krediye, faize, al çoluğu çocuğu da yanına, düş yollara. Nasıl olacak? Nefis nasıl tatmin olacak? Nefis deniz kenarı istiyor. Nefis deniz istiyor. Nefis efendim gezmek tozmak istiyor. Yemek içmek istiyor. Arabayla tur atmak istiyor. Yeni bir araba istiyor. Gidip şöyle aile sıla-i rahim gezip tozmak istiyor böyle memleket memleket, diyar diyar. Hepsi helal baktığın zaman. Ama işte vere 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 bu helalleri vere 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 helal. Müslüman her şey helaldir. Biri öyle demişti ya bir ara, helal olan her şeyi alır harcarım diye.
İşte ondan sonra bir bakıyorsun ki olmuyor. Dediğin gibi istediğin hesaplar tutmuyor. Senin helal dediğin hesaplar tutmuyor. Evet, yarın da nasip olursa şeytanın hileleri karşımıza ne şekilde çıktığı, bunlardan bahsederiz biraz. Millet zaten tatilde. Onları tatil dönüşü zikire almayalım. <laughs> Bizi burada böyle bırakıp gezmeye tozmaya gidiyorlar. Ne güzel. Bizim suçumuz ne? Evet. Vekaletle kurban biliyorsunuz. Bakın buna da zararı var bu tatillerin falan. 10 gün şimdi bayram tatili yaptılar. Adamın kurban keseceği varsa da kesmiyor şimdi. Paramı tatilde harcayacağım.